Hmm.
Kanka işte köye gitmeyecektin.
Niye, ne oldu?
Lag giriyor. Yok lan girmedi. Tamam. Sen enchant bastın. Tamam.
Verimlilik bir birdir. <laughs>
Bir de şeye bastın değil mi?
Ne?
Hmm. Elmas.
Hı hı. Daha sonra birleştiririz, ondan bir şey olmaz. Örsümüz var mı peki?
Kanka o kadar elmasımız var.
<laughs> Örs diyorum.
Demirimiz var işte o kadar. 3 tane blok o kadar.
Tamam. Apple'ları aldım, geliyorum.
9, 18, 27.
Ve verimlilik bir kazmam var.
Helal lan.
Adamım oğlum ben.
Dün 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 dün.
Neredesin?
Uzakta. Bak yanında şuradayım. Kanka gel şu şeye gidelim. Kaleye.
Tamam şunu al da. Al bir tane daha vereyim. Tamam, bende de iki tane var, sende de iki tane. Hadi.
Kanka şimdi şunlara vurma. <laughs> Sen böyle biraz manyaksın. Her şeyi vuruyorsun amına koyayım.
Yapmam öyle bir şey.
Duvar. Neyse atla bakayım.
Sikerim.
<laughs> Gerizekalı ya.
Ya kafamın çarpacağını hesap edemedim bak.
<laughs> Gerizekalı ya.
Tekrar deneyeceğiz.
Ben atladım oğlum.
Tamam, geliyorum.
<laughs>